Arkadaşlar bugün arkadaşlar sizlerle beraber arkadaşlar dünyadan kaçış diye bir obi çekiyorum arkadaşlar. Parkur videosu istiyordunuz. Ben de çektim. Parkur prosum demiştim ve gördüğünüz gibi hiç geçiyorum. Çünkü ben bakın çocuk buradan da buradan mı Allah aşkına, neyse. Dediğim gibi ben Roblox'ta parkur ustasıyım işte arkadaşlar. Size bunu çekiyorum. Eğer beğenirseniz arkadaşlar sizin için bu bölümün ikincisi de geliyor. Çünkü arkadaşlar bu çok şey. Bu parkur oyunu biraz uzun arkadaşlar. O bir ama kaldığımız yerden devam ediyor arkadaşlar. O yüzden eğer beğenirseniz arkadaşlar yani abonemin sağımda landaki ilk lanmayı yaptık. Neyse. Eğer arkadaşlar bu videoya bir abonemin sağında bir izlenmeler alırsa bir olsa bir izlenme gelirse arkadaşlar Allah Allah bana nazar değdi. Yeni bölüm gelecek arkadaşlar şimdi. Evet, ben neden burada nazar değdi geçemedim? Durun şimdi. Hemen hop, tamam süper. Hop hop hop. Tam süper arkadaşlar geçtim şimdi. Arkadaşlar buranın taktiğini size vereyim. Bakın buranın taktiği şu. Böyle bakıyorsunuz içini boş mu dolu mu diye. Dolu andan da geçiyorsunuz bakın. Bu dolu. Bakın böyle bakınca içi boş mu dolu mu görüyorsunuz. Dediğim gibi bakın yine. Bakın boş boş. Ve ikisi de boş olduğu için otomatikmen bu dolu oluyor. Evet. Ve şimdi buradan nereye gidiyoruz? Daha mı sıkıyoruz böyle? Anlamadım ha. Allah Allah Allah. Tamam geçtik. Şimdi kişiler arkadaşlar neymiş bakın. Evet tamam okey. Bu da kaydırak gibi ben kalmıyor. Hemen bu zıplayayım. Arkadaşlar bunlar bana basit yani ben pro'm demiştim. Mesela çocuk diyeyim gitti. Burada gideyim mi Allah aşkına. Burada yani giden gerçekten noob'tu. Ben pro'm arkadaşlar. Dediğim gibi ben bu parkurun pro'sum. Kendimi övmeyi sevmem ama gerçekten ben bu parkurları çok iyi yaparım. Yani pro'm arkadaşlar. Zaten şu anda yapıp oynamamdan da anlamışsınızdır. Ben parkur <clears throat> prosum. Şimdi ne olacak? Aa, çocuk neden gitti? Olsun tamam. Böyle hemen hemen hızlı hızlı arkadaşlar. Hemen arkadaşlar geçsem bakın. Kaç eğlence şu ana kadar 200 km'ini yandık. Soklanmadık yani. Güzel şimdi. Nereye geldik? O lazerler. Arkadaşlar.
Böyle bir şey olamaz da. Pro'yuz dedik, en basitlerde gittik olsun, bazen pro'larda hatalar arkadaşlar. Bu sözümü unutmayın. <clears throat> Şimdi arkadaşlar burada bazı kişiye zor gelebilir, bazı yeni başlayanlar sana. Ben de bu çok basit. Bakın böyle, böyle, böyle ve böyle geçiyorsunuz. Ve bakın kız da geçti. Demek ki bu oyunu oynayanlar pro ve ben de pro. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bu sular biraz zor. Basit gelebilir ama arkadaşlar parkurda böyle uzun olunca zor olabiliyor. Tam bölgesi. Bakın şu çocuk ve şuradaki kız arkadaşlar geçeceğiz. Aa, çocuk burada gitti. Aa, dur onları geçsem. Ben kaza taktım. Şuradaki çocuk ve kız arkadaşlar geçeceğiz. Onlar bir yere girdi. Durun ben de gireceğim. Beni bölümüne mi giriyoruz acaba? Çünkü dünyada kasız. <gasps> Ya böyle bir şey yok ya. Arkadaşlar konuşurken anladım, böyle bir şey yok. Kendimi özden intihar ediyorum. Hadi görüşürüz. Şaka şaka hadi. Hadi bir de böyle oynamadım arkadaşlar. Hiç böyle oynamadım. Hadi bakalım. Şimdi o. Geçtim de çok. Oo, arkadaşlar bu aralar pulu. Aa, ilk bölüm bitiyor arkadaşlar, dünyadan kaçışın. Bakın bu aralarda sonra zor yapmışlar. Pro için ben geçtim. <gasps> Hatıralar bitti. Tavsiye diye arkadaşlar yeni bir bölüme geçtik. Bakalım nasıl bir bölüm burası. Arkadaşlar nerede lalala, biz madenin altına mı geldik galiba? Çünkü lallarda lalala düşersek lallanırız arkadaşlar şimdi. Ben de neden şimdi <laughs> diyorsam alakasız, neyse. Buradan bu, evet bunu bekleyeceğiz. Tamam, okey, tamam. Bekliyorum arkadaşlar. Bu arada hatırlatıyorum. Video atlamadan seyredin. Atlamayın. Atlarsanız olmaz. Atlama. Evet, benim gibi de atlamayın tabii ki de böyle parkurlarda. Oo arkadaşlar zor bir yere daha geldik gibi bakayım. Tamam, burası tabii ama arkadaşlar. Bakın burası da basit böyle. Beklemesi. Hemen hemen hemen. Yani tamam, okey. Bana bunu yapmayın bakın. Arkadaşlar bana böyle tuzak kurduklarında ben çok sinirliyim. Promodan sonra Mesih'den dedik. Mesih'den dedik, artık gaza geldim. Artık gaza geldim. Onu yıkamazsın be, yenemezsin be. Lan bunlar.
Ben hem pro'um diyorum hem lanıyorum. Ben nasıl bir pro'um? Tamam. İki tane yapmışlar. Birden bu aralar basit. <clears throat> O merdivenler, merdivende o. Bakın burada yani bu geldi. Burada pro'ya gerek yok. Burada herkes bu geçe <laughs> en basit bendelerdi. Lan, lanıma gaza geldim. Şimdi beni landınız. Şimdi burada kaldık arkadaşlar. O zaman ısınanarak geçeyim, ben onun bug'ını bulun. Bakın arkadaşlar, zıplıyorum. 5 saniye geçiyor, ısınlanıyorum. Arkadaşlar evet, büyü yapıp ısınlandım. Şimdi <gasps> tepeden Allah geliyor. Şimdi Allah tepeye mi geldi arkadaşlar? Allah anlamadım ama bu bölümler Minecraft gibi. Minecraft'ta çekeyim mi? Lakında gelebilir arkadaşlar. Lakında büyük kuzenimle Minecraft gelebilir. Çünkü kuzenimin bilgisayarında. Ben de yok ama eğer gelirse çekeriz kuzenimle belki. Arkadaşlar çekebilirim. Bu susak. Şimdi zıpladım. Zıpladım. Buradan da böyle. Şimdi arkadaşlar merdiven teker teker böyle prolar. Bu arada prolar geçer. Yalnız ben çok sıcak. Eğer düşersek lanız. Böyle oynamak çok zor arkadaşlar. Ben de bir pro olduğum için. Neden ben hep kendimi ölüyorum ki? Kendimi ölmeden oynayacağım. Evet. Lan en başa düştük. Lan en başa düştük. En baştan başladı. Bu nasıl bir şeydi lan? Lan üstüne gidiyorsun. Arkadaşlar ben sapıttım. Lan üstüne gidiyorsun salan diyor bana. Anlamadım ya. Allah al, bu nasıl bir şeydi? Hep buradan düştük. Düşme işte, düşme. Şimdi kendime kızma. Arkadaşlar ben nasıl kendime kızarım bakın işte. Lan kendim neden böyle yapıyorsun he? Neden bu yapıyorsun? Kendim bak, bir daha bunu yaparsan sana ne yaparım? Ne yaparsın böyle seni atarım. Evet, kendimi attım. Kendime özür dileyim senden. Sadece bir şakada şimdi. Aa! Arkadaşlar lane yüksekliğine bakın diyecektim de. Gerçekten böyle oynayınca lane yüksekliği acayip. Biz yüksekteyiz şu an, düşersek sakırız denki gibi. Bakın yine şu köprüyü koymuşlar. Şuradaki köprüye gızı koyuyorum ya. Eskiden ben Lido sekmez ki arkadaşlar. Eskiden parkur oynardım Roblox'ta. Hiç böyle köprüler yoktu. Bu da yeni geldi basımıza belasıyla. Yeni gelen köprü basımızı belası oldu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bunu beğenirseniz dediğim gibi Lido'nun yarısını bir olsa beğenirseniz yeni bölüm gelir, merak etmeyin. Yani abonemin yarısı kadar. Bu arada atlamadan seyretsin de bu arada biraz şu an geçtim evet.
Evet, son arkadaşlar, ben ne zaman alsam o zaman video biter. Hadi bakalım, artık sonlarda böyle yapsam. Oynadım ona göre tabi. De o. Evet arkadaşlar, video bitirmeyeceğim 10 dakika geçmeden. 10 dakika geçmeden bitirmeyeceğim. Lan sen de mendilimi getirir misiniz? Bir konuşamadım. Ağlamak geldi. Mendilimi getir. Ben mendilimi getir. O zaman mendilimi getir. Mendilimi getirmezsen böyle. Arkadaşlar. Çok mutsuzum. Karakterim ağrıyor lan. Nasıl bu geçen? Bakın iyi izleyin. Arkadaşlar evet, umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada eğer bu video ismi abonemin nasıl kadar izlenme gelirse arkadaşlar, yeni bölüm gelecek arkadaşlar bu şeyden, parkurdan. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Atlayarak bitireceğim. Hoşça kalın.